Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çeşitli afetlerden kaçacağız. Yanımda X Q Arda ile çılgın oyuncu var. Kendisi aşağıya gelmeyi reddetti, o yüzden yukarıda duruyor. Şimdi oyun...
Merhaba, merhaba.
Evet. Oyunumuzun ismi merak edenler için Roblox'un sonunda hayatta kal. Şimdi bunda da bu oyunda Roblox'un sonundayız ve her felaket başımıza gelecek. Yani doğal afetlerden mesela belki uzaylılara kadar. Uzaylılar var mı yok mu bilmiyorum. Şimdi başlayalım. Oyunumuz normal şekilde başlıyor şu anda. Hepimiz burada duruyoruz. Daha hiçbir afet olmadı. Her şey normal. Oyun bizi gez diyor.
Bak mesela park var.
Önemli olan yerler, <laughs> evet park var. Park özellikle önemli. Hiçbir sebebi yok ama.
Salıncak var burada.
Sonra şu nükleer santral var.
Gel.
Bir yerlerde de yani bir yerlerde bir tane market olmalı. Galiba şu. Şu galiba markette.
Tamam.
Hatta gidip bakalım. Oyunda arabalar da var. Hemen gidip bakalım. Şöyle. Bir tane marketimi... Wow, otelmiş lan bu. Market nerede? Neyse, bir tane marketimiz... Bir tane marketimiz var işte. Bir tane havaalanımız var. Havaalanı çok önemli olacak çünkü kaçabildiğimiz yerlerden biri bu.
Ama park daha önemli.
Ve evet, tamam, park daha önemli olsun. Bir de burada dükkanımız var işte, az önce dediğim. Kaçabildiğimiz diğer yerde şurada. Arabam nereye gitti lan? Şurada bir tane şöyle kule var. Gökdelenimsi kule. O kulede kaçabileceğimiz ikinci yer. Oyunda iki tane yerden kaçabiliyoruz. Bunlar da uçak ve helikopter.
Başımız
Aa, bir şeyler oluyor. Hava servisi bir şey olacağını söylüyor.
sağanak yağış.
Sağanak yağış mı ne diyor?
Eve girelim.
Evet.
Ya da
Eve girin diyor.
ama eve gitmeden önce de arabamızın olması lazım.
Yıldırımlara, böyle tehlikelere karşı dikkatli olun diyor.
Hayır, daha fazla parkta oynamayacağız Umut, gel. Nereye? Nereye?
Sallantı ne? Deprem. Ben, e, barajı da sallanıyormuş şu anda. Hatta taşıyormuş galiba sallan sallantıdan.
<laughs>
Bu sen değil miydin? Neyse, arabam var artık, boşver.
Bekle bekle, dur dur yanıma.
Ve büyük bir depremmiş bu. Teşekkürler yani, hiç belli değildi kesinlikle. Umut neredesin?
Neden bina yıkılmıyor?
Evet, binalar sağlam. Ve yıldırım gelecekmiş güneyden.
Bak şu taraf işte.
Yani yıldırım, güneyden yıldırım gelecekmiş. Çok tehlikeli falan olacak diyor. O yüzden sığınak bulun diyor. Şu evlerden birine girelim. Ya da sinkhole burada mı? Oo.
Oho, oho, girmeyelim, boş ver.
<laughs> Evet, boş ver. Yerde çökmeye başladı herhalde.
Aa, dur dur dur.
Ev çakışıyor.
Şu eve gidelim. Bu ev. Oha, ne oldu? Kafamıza yıldırım düşmeden şu eve gidelim.
Tamam.
Ve yıldırım bu ara herhalde bayağı büyük olacak. Yıldırım en son bana çakacak ama. Ben bir tık içeride duralım. Ve güney derken herhalde şu tarafı kastediyor.
Merhaba. Efendim.
Aslında bizim olduğumuz tarafta değilmiş yıldırım ama boş ver. <laughs> Biz boşuna sığınıyormuşuz. Yıldırım burada değilmiş.
Şu eve gidelim.
Orada.
Gel gel şu eve girelim oğlum. Ne var bu evde bak.
Şey, e, alt tarafı hatırlatayım.
Yani çökecek en fazla. Ve Telamon Peak'in aşağısı kırılmış, öyle diyor.
Oh manzaraya bak oğlum. Yatak odası manzarasına bakın siz bir.
Yatak odası.
Yani görmüştük zaten. Yatak odası mı? Bakalım.
Manzaramız. Yatak odası manzaramız.
Ben atlayacağım. Ben atlayacağım.
Evet, çok güzel yatak odasının manzarası bu arada.
Şey gidiyor, yer gidiyor.
Ve Telamon Peak, ee,
Yer kayıyor.
Oha.
ooo. Neyse.
<laughs>
Ve Telamon Peak bir dağ değilmiş. Bu buranın şeyi, ülkenin manevi hazinesi gibi bir şey ve volkan çıkıyor.
Çok tatlı bir volkan.
Bin umut. Bize patlamadan bin umut.
Umut.
Oo.
Ya.
<laughs> Oo, kömür oldu. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu hiç yaşanmamış gibi devam edelim.
Oo.
Market var bir tane, markete gidelim. Bir de şu rank riskler bizim paramız oluyor. Bakalım parayla ne alabiliriz. Bunlar öldürdükçe olur. Ne var? D S var. üç D S var. Aa, Lunar Lander var. Bunları geç. Ne alalım? Bize yarayabilecek bir şey. Blox Cola var. Çok sanmıyorum. Burada skateboard var aslında. Skateboard mı alsak? Skateboard al. Bir tane de Blox Cola al.
Neredesin Kerem, almaya geliyorum.
Niye?
Yardımcı olurum.
Ben kendime kaykay aldım ya, gidiyor.
Arkandayım.
Oo. <laughs> Lan kaldım. Ha. Ve yıkım şey olmuş diyor. Şimdi hı?
Akbili bastın mı? Akbili bastın mı?
Bastım lan, kaçak otobüs olmuş.
Lan?
Oluyor.
Şimdi Bozuski şeyi olacakmış. Ee, tufanı mı ne diyeyim?
Bu arabaya binelim mi? Gelin bu arabaya binelim ya.
Kendiniz dışarınıza bayağı duvar koyun diyor. O arabaya binsek de sanki işimize yaramayacak gibi.
Ben bu arabayı uçur... Neyse boş ver.
Neyse bin. Oo, Umut sen de bin.
Umut gelsene.
Şimdi kendinize şeyler...
<gasps> Hayır rüzgar var rüzgar.
Oo, rüzgar. Rüzgar varsa bizim hemen bir yere girmemiz lazım arkadaşlar. Oo, araba gidiyor, araba gidiyor.
Ay aha bak. <laughs> Ha, şuraya gir şuraya şuraya şuraya.
Oha. Gitmiyor ki. Bizim hemen bir yere gitmemiz lazım. Aha, kaldım.
Aa girdim girdim girdim. Girdim.
O yüzden demek ki bu rüzgarmış. Ha, bir de diyor ki, aa, yerlere yakın bir yerlerde sığınak seçmeyin diyor. Çünkü su seviyeleri artacak diyor.
Lan volkanın yanına doğduk.
Bunun olması da e, göz duvarını ne? Ha, gö- gözün görme duvarını açtığını görüyoruz ama daha tam değil diyor galiba. Öyle bir şeyler diyor ve oha.
Oha.
Ve sahil kısmı.
Ben bir tane ben apartmanda bir tane evin içine girdim.
Tamam. Ve sahil kısmına da full su basmış. Bu yıldırım şeyden dolayı.
Evet zaten görüyorum ben de şu an.
Evet, sahil kısmı gözüküyor ve
Ya yine öldüm.
yağmur mu yağıyor galiba, bir şeyler oluyor ve şeyler duruyor diyor. Ee, rüzgarlar duracak diyor. Çok garip şeyler oluyor şu anda ama Blox Cola galiba yarıyor. Sanki can veriyor ama garip şeyler oluyor.
Aha.
Ha, bitti.
Oh. Neredesiniz? Ben H Q'deyim.
Şimdi bu yerden sonra iki tane şansımız var. Ya havaalanında kalacağız ya da H Q. Hangisini tercih edersiniz?
Hava alanı, hava alanı.
Tamam, Umut havaalanına gel.
En yakın orası çünkü bana.
Tamam, ben burayı tam ne keserim. Ve oha, binalara ne oluyor şu anda? Mesela radyo istasyonu var, yok oldu.
Oh my god.
Otel var, yok oldu diyecektim ve bu çökmeler Roblox City'nin sonunu getirecek gibi gözüküyor diyor.
Binalar. Oh.
Umut yani çabuk gel. Çünkü her yer artık bölünüyor. Baksanıza ikiye ayrıldı şey ve Roblox City herhalde bu tam ortadaki yerde. Her yer ikiye ayrıldığından dolayı şey diyor ve güç zımbırtısı da e, güç santrali de patlarsa ne olur diyor. O da herhalde şurası çünkü fabrika falan var.
Aa öldüm.
Bakalım. Çernobil dört K gibi düşünün şu anda. Birazdan tamamen patlayacak çünkü şu eriyor.
Ya ne olacak? Patlayacak mı?
Aha aha.
Oo.
<clears throat>
Oo!
Başka bir şey daha patladı.
<laughs> Galiba.
Oğlum. Bina üstümüze geliyor. <laughs> Şuna çıkabilir miyim? Aa çıktım.
Çık çık.
Aa!
Ve patladı burası. Yani baya kötü oldu sonu ve artık her yer ikiye ayrıldı.
Umut.
Yollar kapandı. Bir toksik şey çıkıyor diyor. Ha, bulutlar başlıyor diyor. Şehrin güneyinde. Güneyde bu taraf oluyor. Allah kahretsin. Bunlar olduğuna göre
Ya götürme bizi şunu.
bakalım ne olacak.
Şevki. Ya çalamadım ya.
İçer <coughs> İçerilerde durun diyor.
Kerem Luna Park'a gel.
Dışarısı şey olur diyor. Ne?
Luna Park'a gel. Umut Luna Park'a götürdü bizi.
<laughs> Tamam, geliyorum. Luna Park'ta arkadaşlar görmüş olalım ve
Asit ya boş ver.
Asit yağmuru yağacak. Ay Umut.
asit yağmur yağıyor bu yüzden. Şimdi yani oraya gitmemenin daha mantıklı olduğunu düşünerekten birlikte ama yine de oraya gitmek istiyorum ve kaldık galiba.
Umut koş koş.
Lan kız arabayı çaldı. Ben nereye uçayım?
<laughs> Umut Umut. Oha.
Acaba orada ne oluyor?
Kolaydı.
Lan ölüyorum, beni de al, beni de al, beni de al.
Ee, gel.
Dalma.
İçeri gir. Oo. O otel. Hadi gelin otelde bir odaya girelim.
Evet.
Otele giriyor.
Bu ne oğlum? Nasıl otel?
Arkadaşlar bu arada abone olmayanınız varsa olsun yani.
Ha? Gelin. Gelin gelin. Aa, üçüncü kata. Yok yok.
Üç mü?
Be aa, yedinci kata çıkalım hadi.
yedi, yedi de asit yağmur alabilir.
Hiçbir şey olmaz bize.
Herhalde yani.
Yani inşallah.
Böyle.
Ve A yedinci katı daha gelmemiş. Çok yüksek bir apartman ya da asansör çok kötü. İkisinden biri.
Bence bu tamam çatısı ko şey ma e, oğlum çatısı koptu.
Herhalde ve da asansörde kaldık galiba.
Ben.
Ve arkadaşlar havaalanına gitmemizin sebebi de çünkü yakında uçaklar kalkacak demiş az önce. Ben onu tam çeviremedim ama az önce uçaklar kalkacak dedi. O yüzden de biz burada duralım ki uçağa ilk binen biz olalım. Çünkü uçaklarda sınırlı yer var. Yani doğal olarak.
Ha, bu arada oyunda metro var ama metro size çarpınca hiçbir şey olmuyor.
Evet, metro var bir tane bir de burada.
Ama size çarpınca hiçbir şey olmuyor.
Meteorlar çarpma. Evet yani öylesine koyulmuş bir metro. Geçelim.
Merhaba.
Şurada.
Aa geldik ya metronun havalimanına.
Bak bir şey olmuyor.
Aa.
Getiriyor muymuş?
Bura mı havalimanı?
Evet.
Geçti de nasıl nasıl geçtiğini anlamadım.
Ben yürüyerek geldim.
Nasıl yol yarıkken geçti acaba?
Neyse, meteorlar bitmeye yaklaştı gibi gözüküyor. Oo. <laughs> Gözüküyordu.
Ne oluyor? Oha. Oha meteorlar. Meteorlar çok fena.
Meteorlar bitiyor.
Zaten tek meteor yağmadı kalmıştı. Ha el geldi.
Evet, meteor yağmadı kalmıştı ve artık Roblox şehri ya da neresiyse burası, ya Builderville ya da Block City,
Kafama düştü tuğla.
Gelin şurada bekleyin.
ikisinden biri artık neredeyse ya da ikisi de patates olmaya başlıyor.
Öleceksiniz.
Ve meteor yağmuru bitti diyor. Arkadaşlar internetim gitti, o yüzden ee, hemen tekrardan havaalanına gidelim. Allah'tan yakına geldi.
Hem de az kişi var.
Evet, az kişi var gibi
Koş koş Kerem.
Artık fazla var.
gözüküyor ama evet, açalım hadi.
Kapıyı açacak. Ha.
Geldik şimdi.
Oğlum burada bir sürü adam var. Nasıl bineceğiz lan?
Bilmiyorum. Herkes gibi şimdi uçağı bekliyoruz. Çünkü herkesin hayatı yaşamaktan ibaret yani bu yerden sonra. Bu şehirde yaşanmaz.
Hadi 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 açıl açıl.
Ve hemen uçağa gitmem lazım.
Oturdum.
Ben de oturdum.
Bindim.
Hep
Oturdum.
Bindim.
Şeyin yanındayım ben şu an.
gördüm.
Ee, pilotun.
Ve arkadaşlar bu gidişle hepimiz kaçacağız. Uçağımız bir dakikaya kalkıyor şu anda ve bu son bir dakikada da bu yani güzel şehrin <laughs> çok güzel şehrin bu ee, havası çok güzel gözüken şehirden kurtulmuş oluyoruz.
Yanımda Stalin var.
Bu otuz saniye içinde. Yani olaylarını çok fazla tekrar etmesi dışında güzel bir oyun arkadaşlar. Bence siz de oynayabilirsiniz. Ve uçağımız kalkmak üzere bu ara. Eğer şehrin diğer kısmındaysanız da şu şuna, şu mouse'un olduğu yerdeki zımbırtıya gelin diyor. Roblox H Q'ye. Ki oraya helikopter gelecek. Bir tane şöyle helikopter geliyor ve karşı tarafta kalanları veya buna binemeyenler o oluyor. Bir altı kişi falan da. Neyse.
Neyse şimdi evet, şey hortum çıkıyor bu ara arkadaşlar arada bir farklı, evet bir farklı event var arkadaşlar, çünkü yani bu oyun eski bir oyun aslında, on altı yıl önce falan yapılmış bir oyun ama bu remastered'ıymış onun.
Tornado'nun Türkçesi neydi? Ha, evet, evet, bazen hortum çıkıyor bir de.
O yüzden adam herhalde hiç bozmak istememiş ve bu ara Mega Tsunami vuruyor. Şu galiba Mega Tsunami, aynen. Ve şehre Mega Tsunami vuruyor şu anda ve uçak tsunami'nin altına gidiyor. Yani nasıl bir tsunami bu?
Lan uçak dört yüz feet'te uçuyor, tsunami üç yüz elli feet'te.
Yani garip bir şeyler var bunda. Ve tornadodan, pardon, tsunami'den hiç kimse etkilenmedi niyeyse.
Aha öldü.
Onun dışında arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın çünkü yani bir yıl falan geçti. O yüzden abone falan olursanız kanal tekrardan kendine gelecektir. İzlediğiniz için teşekkürler.